Hepinize merhaba Pikachu'lar, bugün Kaachi hakkındaki düşüncelerimi konuşacağız. Kanalıma abone olduysanız başlayalım. Kaachi bu yıl Nisan ayında İngiltere'de çıkış yapan ilk yabancı K-pop grubu olduğunu söylüyor. Üyelerden ikisi İspanyol, biri İngiliz ve sadece biri Koreli. Açık konuşacağım, Vicilerin ikisi dışında gideri yok. Vokaller eğitilirse belki düzelebilir ama grubun rapçisini düzeltemezler. Rap'i gerçekten çok çok kötü. En azından Chanzio, Coco ve Nicole'ün biraz da olsa sahne ışığı var ama rap yapan yani Dani'nin öyle bir ışığı yok. Sanki grup çıkış yapmadan 10 gün önce yolda anket yaparak bulunmuş gibi. Üstelik ilk çıkış yaptıklarında antileriydim ve üyelerin Instagramlarını devamlı stalklıyordum ve Dani'nin öne çıkarılarında bir soru etiketinde cevabını gördüm. Soruda, diğer üyelerin kendilerini BTS ile shiplediği doğru mu diyordu ve Dani cevap olarak evet doğru ve bu normal çünkü biz fanız ve herkes kendini shipler yazıyordu. Çok saçma, biz buna K-pop fanları olarak cringe oppacılık diyoruz. Şu an o hikayeye ulaşamazsınız, kaldırmış. Dani bunu paylaştıktan sonra şirketin CEO'su açıklama yaptı. Bu shiplerin ve logo çalıntısının yalan olduğunu söyledi. Kesinlikle yalan söylüyor bence. Dani'nin paylaştığını gösteremem ama logonun çalıntı olduğunu ispatlayabilirim. Gördüğünüz gibi I ve K harflerini birleştirdiğimizde BTS'in logosu çıkıyor. Yani CEO yalan söylemiş oluyor. Debut şarkılarındaki birçok şey de diğer gruplardan çalıntı.
여보세요? 나 준서야. 어, 배고파. 트레이닝 힘들어. 댄스 힘들어. 치킨? 잡채. 떡볶이. 나 지금 갈게. 기다려.